Dostlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere Dark Souls'u videodaki gibi nasıl oynayabileceğinizi ve Dsfix ile nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Şimdi ilk olarak oyuna bütün ekleyebileceğiniz modları nexusmods nokta com slash dark souls adresinden indirebilirsiniz. En güvenilir sayfa budur. Üye girişinizi yaptığınızda karşınıza direkt zaten Dark Souls'la alakalı olayların hepsi gelecektir. Orası genel bir mod sitesidir. İlk kurmamız gereken mod Dsfix arkadaşlar. Durante'nin hazırladığı Dsfix. Bunu hemen tıkladığınızda Download Manual diyerek indirebilirsiniz. En üstteki sürüm her zaman en güncel sürümdür. D S F X'i kurmadan arkadaşlar iyi bir Dark Souls deneyimi gerçekten almak mümkün olmuyor. D S F X'i kurduktan sonra Steam'den oyunun klasörüne gidiyoruz. Ardından D S F X'i kurduğumuz WinRAR'ı, D S F X'in indiği WinRAR'ı açıyoruz ve bunları bir sağlı sollu yerleştiriyoruz videoda olduğu gibi. Şimdi D S F X'in içindeki tüm dosyaları alıp oyunun data klasörünün içine yapıştıracağız. Data klasörünün içine ben yapıştırmayacağım zaten yapıştırdığım için ama gösteriyorum yine de. Siz yapıştırdığınızda Dsfix isimli bir not defteri şeklinde açılacak dosya gelmiş olması lazım. Bu dosyanın içinde binlerce manuel ayar var. Oyunun çözünürlüğü, grafik ayarları, H U D ayarları, F P S ayarlarından tutun binlerce şey var. Bunları Durante sağ olsun oyun içinde çok fazla ayar yapamadığımız için bizlere hazır şeklinde hazırını sunmuş yani. Bu not defterinden binlerce ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ardından Dark Souls H D Texture Pack'i kurmanızı öneririm. Bu da grafiklerin gelişimini sağlayan bir mod. Ardından Sweet F X'i, Tulogy seksen altının yaptığı Sweet F X'i öneririm. Işık süzmelerini güzelleştiriyor. Flora Overhaul bitki grafiklerini güzelleştiriyor. Bunu da öneririm. Hi-Res U I and Subtitle Fonts altyazıları güzelleştiriyor, öneririm. Xbox üç yüz altmış H D Interface, Interface Icons, Player Messages, Lava Eyesore. Son olarak da oyunu oynamak kalıyor arkadaşlar. Bunlar benim önerdiğim modlar. Kurmak zorunluluğunuz yok. D S Fix zaten grafiklerde falan bir güzelleştirme yaratıyor. Ama bunlar benim önerdiğim modlar. Videoda gördüğünüz modlar. Bilmenizi istedim. İsteyenler olabilir çünkü nasıl böyle oynuyorsun falan diye. Yine daha detaylı yardımcı olmaya çalışabilirim yorumlarda. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut. Hoşça kalın.